Serimize hoş geldiniz. İlk kelimemiz gear. Dişli, vites, donanım, takım, tesisat gibi anlamlara gelir. Bakın dişli, gear, dişlerin birbirine girmesi. Vites dişlilerinin birbirine girmesi. Kelime buradan aklınıza gelsin arkadaşlar. Semester, dönem, yarı yıl ya da sömestr bizim bildiğimiz işte dönem. Bu kelimeyi mutlaka duymuşsunuzdur arkadaşlar. Chase, kovalamak, takip etmek. Chase. Bakın çita, çita. Kelime çitadan aklımıza gelsin. Çita avını kovalıyor. Chase, kovalamak, takip etmek. Çitadan aklımıza kelime gelsin arkadaşlar. Accent, vurgu, aksan, ağız, şive. Accent, bakın aksan, kelime birebir, birebir arkadaşlar. Identity, kimlik. Bakın identity, kimlik, aydınlatmak, kimliğinizi göstermek, kim olduğunuzu belirtmek. Bakın şu identity, I ifadesini gördüğünüzde burada bir aydınlatmak, açıklamak gibi bir mana. Yani bir şeyin açığa çıkması gibi bir mana vardır arkadaşlar. Buradan yola çıkarak bunun kimlik olduğunu böyle bir iki kere bunu tekrar ederek rahatlıkla anlayabiliriz. Identify, belirlemek, tanımlamak, kimliğini saptamak. Bakın yine aynı identify, belirlemek. I'dan yola çıkarak, bakın I'dan açıklamak, identify, belirlemek. Ayın aydınlığı gibi, ay ışığı gibi nedir yolumuzu gösterir. Burada da bir kimlik saptaması, bir şeyin belirlenmesi, tanımlanması söz konusu. Cell, hücre, pil, göz, petek gözü. Bakın cell genel manada hücre olarak kullanılır arkadaşlar. Yani çoğunluk olarak kelime hücre olarak kullanılır. Cell. Şimdi bu saydıklarımızı mesela hücre, pil, göz, bunların hepsi bakın yuvarlak, circle, daire gibi, circle, daire. Şimdi circle ifadesi sürekli. Mesela yuvarlak nedir? Sürekliliği ifade eder. Daimliği. Sürekli olarak bitmez. Bir noktası yoktur. Birbiri ardına gelir. O da daire şeklinde. Şimdi buradan yola çıkarak mesela hücre, biz baktığımız zaman hücre yapısı yuvarlak, pil yuvarlak, ön tarafından bakıldığında yuvarlak, göz yuvarlak. Buradan yukarı yola çıkarak cell ifadesini işte bir daire şeklinde olduğunu düşünerek bunun hücre olduğu rahatlıkla anlaşılır arkadaşlar. Remain. Kalmak, sürdürmek, durmak, geriye kalmak gibi anlamları vardır. Genel manada kalmakla, bir şeyin kalmasıyla alakalıdır. Bakın remain, RAM bellek, ROM bellekler. Bilgisayarın RAM ve ROM bellekleri. Ne olur burada? Bilgiler burada. İşlenen bilgiler kimisi kısa süreli, kimisi uzun süreli kalır. Bakın RAM bellek, ROM bellek, remain. Buradan kelimeyi anlayabiliriz. Ya da main, mana. Bakın main, mana. Şimdi burada remain, bakın mana. Bir kelimenin altında yatan, kalan, altında barındırdığı e, özellik. İşte nedir? Manadan mesela mana kalır. Kelimeyi söylersiniz, onun manası karşı kişide kalır. Buradan da kelimeyi anlayabiliriz. Ya da remain, bakın main, mayın. Mayın yerin altında kalır. Bakın yerin altında kalır, yerin altında durur. Buralardan da kelimeyi anlayabiliriz. Ama genel olarak remain, RAM bellek ve ROM bellek bilginin kaldığı, beklediği yer. Buradan kelimeyi rahatlıkla anlayabiliriz. Calm, sakinlik. Calm, sakinlik. Bakın sakinlik nedir? Durmak, öylece durmak. Calm, kolon arkadaşlar, kolon. Calm, kolon. Kolon nedir? Olduğu gibi durur. Yani hiç hareket etmez. Sakin adam da olaylar karşısında olduğu gibi durur. Buradan kelime aklımıza gelebilir. Annoyed, sinirli, gergin. Annoyed, bakın sinirli. Şimdi buradaki no ifadesi var. No, no. Olumsuz bir durumu ifade ediyor. Kelimeye bakalım. Annoyed. Olumsuz bir durum. Evet, istemiyorum. Olumsuz bakıyorum. Bu da nedir? Bir gerginliği, sinirliliği ifade etmek için kullanılmış arkadaşlar.
Frustrate. Bakın frustrate. Hüsrana uğratmak, boşa çıkarmak. Engel olmak, önlemek. Genel olarak hüsran. Yani sonucunun hüsrana çıkması. Bakın frustrate, trade. Şimdi trade, trade etmek. Mesela para piyasalarında trade etmek. Şuradaki frus, fos. Biz bu ifadeyi fos olarak bakın fos, fos çıktı. Nedir fos çıkmak? Yani vaat ettiği şeyleri yapmadı. Bizi hüsrana uğrattı. Buradan kelime frustrate, fos çıktı. Yani bizi hüsrana uğrattı. Bu trade işlemi yani nedir? Alıp sattığımız, yaptığımız, ettiğimiz işlemin boş çıkması. O da nedir? Hüsrana uğratmak arkadaşlar. Mind, akıl. Bakın mantık, mantalite, mental, mind, akıl. Ve mantık nedir? Akılla alakalı. Mentalite, e, düşünce tarzı, zihniyet yine akılla alakalı durumlar. Buradan bu kelimeyi biz zaten kullanıyoruz. Mind, mantık. Buralardan rahatlıkla anlaşılabilir kelime. Remind, hatırlatmak, akla getirmek. Bakın remind, mind dedik nedir? Mantık. Mantıktan gelsin aklımıza. Bu akılla alakalı bir durum. Remind bir şeyin tekrar akla gelmesi, tekrar hatırlanması. Şöyle düşünün. RAM bellek nedir bilgisayarda? Bilgi gider RAM belleğe, bir işlem yaparsınız. RAM belleğe kaydolur ve çağırdığınızda tekrar RAM bellekten gelir bakın. Tekrar RAM bellekten karşınıza gelir. Bilgiyi tekrar görürsünüz. Öyleyse buradan remind bakın RAM bellekten bilgiyi yükledik ve tekrar çağırdığımızda tekrar geldi. Yani hatırladık. Aklımıza getirdik gibi. Buradan rahatlıkla anlaşılabilir arkadaşlar kelime. Discussion. Tartışma. Bakın di ya da dis gibi kelimeyi gördüğünüzde, bu sesi duyduğunuzda burada bir kelimenin sonundaki ifadenin olumsuzluk belirteceğini bilin. Şimdi cushion, bakın discussion, karışıklık. Bakın discussion, karışıklık, karmaşa. Bir tartışma ortamı ya da bir disco mesela. Disco nedir? Bir karışıklığın olduğu yer. Yani tartışmada nedir? Tartışma üç dört kişi tartışıyor. Bir karışıklık var, bir karmaşa var. Buradan kelime rahatlıkla aklımıza gelebilir. Discussion, tartışma. Bakın karışıklıktan, disco gibi kelimelerden kelime aklımıza gelebilir. Bless, kutsamak, şükretmek. Genel olarak kutsamakla alakalıdır. Bless, bakın kutsamak, nefes vermekle alakalı bir durum. Bless, nefes, kutsamak. Ee, bizim mesela inancımızda nedir? Ee, hoca okur, nefesiyle okur. Hani nefesi kuvvetli hoca derler. İşte orada bir kutsama olayı söz konusu. Buradan yola çıkarak bless, nefes, kutsamak. Bakın bless, bless, nefes, kutsamak. Nefes vermek. Essential. Bakın esaslar, esas olması gerekenler. Nedir gerekli? Asıl esas. Essential, esas. Nedir esas? Yani gerekli olan şey. Kelime buradan aklımıza gelebilir. Annoy, kızdırmak. Annoy, bakın noy, no, olumsuzluk, bir olumsuz durum var. Annoy, bakın anırmak, bağırmak, çağırmak, kızdırmak. Kelime buralardan rahatlıkla anlaşılabilir. Unsociable, bakın sosyal, sosyal, insanların içinde olan. Unsociable, insanların içinde olmayan, çekingen, sosyal olmayan. Unsociable, çekingen. Pond, gölet. Pond, gölet. Şimdi arkadaşlar pool, havuz, bunu biliyorsak buradan kelimeyi anlayabiliriz. Şimdi gölet nedir? Yani gölete bir dikkat edin. Dümdüz bir alan, bir alan düşünün. Bakın bir çukurluk, bir patlama olmuş gibi orada bir çukurluk oluşmuş. Pond, pat diye bir patlama olmuş ve çukurluk oluşmuş. Orada da su birikmiş. Şimdi pond o patlamayla oluşan çukurluğa su birikmiş. Buradan kelime aklımıza gelebilir. Yani gölet baktığımızda yuvarlak bir yapısı vardır. Patates gibi bakın, portakal gibi. Buralardan bu kelimeyi gölet olduğu rahatlıkla anlaşılabilir. Ya da pool dedik, havuz. Bakın bol, havuz, pool, suyun bol olduğu yer. Buralardan da kelime rahatlıkla aklımıza gelebilir.
Pupil, öğrenci, göz bebeği, stajyer, çırak. Bakın kelime pupil. Şimdi bu kelimelerin yani tanımların dışında bakın personel, personel, popülasyon yani bireyler, personel, pupil, personel. Bakın buradan yani bir birey olduğu rahatlıkla anlaşılır. Şimdi kelimeleri daha önce de dedim, pupil, öğrenci, pupil, öğrenci diye ezberlemeye çalışmayın. Kelimede bakın pupil, personel, birey yani bir vatandaş. Okuldaki bir vatandaş ya da stajyer, yeni bir eleman, çırak ya da göz bebeği, sevilen birisi olarak e, rahatlıkla bu kelime anlaşılır. Against, karşı, aleyhte, ters olarak. Şimdi kelimeye dikkat edin. Against. Bakın gangaster. Nedir? Toplumda huzursuzluk yaratan, topluma karşı. Against, gösteri. Bakın karşı, karşı bir hareket. Against, gösteri. Nedir? Buralardan kelimenin içinde var zaten. Bunun karşı, aleyhte olduğu rahatlıkla anlaşılıyor. Gangasterden, gösteriden kelimenin anlamı rahatlıkla çıkıyor. Beast. Bakın canavar. Beast, canavar. Kelimeye dikkat edelim. Beast, istila eden. Ist, istila eden. Canavar nedir? İşte hayvanlara zarar verir. Eğer şöyle düşünün, bir sürüye kurt daldı. Eskiler buna, köylüler buna canavar derler. Kara kurta canavar derler. Şimdi beast, bakın ist, istila, istila etmek, dağıtmak, parçalamak. Buradan kelime aklımıza gelebilir. Ya da ayı, bear. Ayı, bakın bear, beast, bear, ayı. Nedir? Canavar gibidir. Buradan da aklımıza gelebilir kelime arkadaşlar. Complicated, karmaşık. Bakın biz bu kelimeyi komplike olarak kullanıyoruz. Complicated, karmaşık. Şimdi şuradaki bakın complicated, karmaşıklık, cated, karmaşıklık. Com, e, yerleşim yeri. Eskiden e, köylerin biraz ufağına, ufak yerlerine kom denirdi. Şimdi hala var komlar. Nedir? Karmaşık olarak yerleşmiş insanlar. Yani bir ev ileride, bir ev biraz uzakta. Karmaşık bir yapıda evlerin üç beş tane evin yerleşmesi düzenli değil. Complicated bakın bu kom'dan aklımıza gelebilir. Ya da cated karmaşadan aklımıza gelebilir. Ya da complicate'den aklımıza gelebilir arkadaşlar. Ya da komplo kurmak nedir? Karmaşık iştir. Buradan da aklımıza gelebilir. Insist. Israr etmek, dayatmak, diretmek, üzerinde durmak. Bakın genel olarak ısrarla alakalı bir durum. Şimdi in, in, iç dedik. Ayı ini, kurt ini gibi it. Herkesin bir iç sesi var. Bu iç sesimizi de bazen susturamayız. Sürekli sürekli bize bir konuda telkinde bulunur. Bakın in, iç ses. Buradan kelimeyi anlayabiliriz. Ya da sistem, sistemin dayatması, sistemin e, üzerimize dayatma etmesi ya da direktifleri. İşte her toplumun sisteminin dayatmaları. Buradan da kelime aklımıza gelebilir. Insist, ısrar etmek, dayatmak, diretmek, üzerinde durmak olarak çevrilir arkadaşlar. Snap, kelime, snap. Kırmak, anlık, ani, koparmak, patlatmak. Bakın kelimenin bize anlattığı snap, aniden olan bir durumu e, bize anlatıyor. Yani sniper, keskin nişancı, aniden yapılan bir atış işlemi. Yani kimsenin haberi yok. Keskin nişancı saklandığı yerden ani bir hamle yapıyor. Bakın snap, nap, sniper. Sniper'dan, sniper'ın ani hareketlerinden aklımıza gelebilir. Ya da bakın snap, kap, kapmak. Aniden pat diye kapmak. Yine ani bir hareket. Yani kelimenin buralardan aniden yapılan bir durum olduğu rahatlıkla anlaşılmakta. Town, şehir. Bakın topluluk, toplum, Hilton, town, Hilton, toplum, topluluk. Şehirdir. E, çevresi şehirdir arkadaşlar. Fakat kelimenin yapısına bakın. Town, bakın toplu yapılar, tonlu yapılar, tonajlı yapılar, toplum. Buralardan bu kelimenin şehir olduğu rahatlıkla anlaşılmakta. Hometown, memleket. Hometown, memleket. Şimdi nedir? Evin bulunduğu yer. Asıl yani doğduğunuz yer. Dünyaya geldiğiniz yer. Bakın town, şehir dedik. Hometown, evinizin yani ilk doğduğunuz evin bulunduğu şehir. Buna da memleket deniliyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum.